Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş L G S sınavının zorluğuyla alakalı yaptığımız değerlendirmeyi sizlere söyleyeceğiz. Zor mu olacak, nasıl olacak aktaracağım sizlere. Hemen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone olmanıza ve beğenmenize göre videoyu daha fazla L G S videosu çekeceğiz. Dostlar ayrıca şunu söyleyeyim, yirmi beş Mayıs pazar gününe özel, yani bugün özel denemelerimiz yüzde yetmiş beş indirime girdi. Yani çok uygun fiyata herkes alsın diye bugüne özel indirime soktuk denemeleri. Kesinlikle alın, kaçırmayın derim. Şimdi de devam edelim. Dostlar iki bin yirmi beş L G S sınavı, e, zor mu olacak? Hayır. Aşırı aşırı zor bir sınav olmayacak. Aynı zamanda yorumlarda da görüyorum, hocam kolay da olmasın diyorlar veya kolay olmasına sevinen arkadaşlarımız varsa çok kötü bir şey diyorlar. Evet ama sınav kolay da olmayacak dostlar. Peki hocam bu sınav nasıl olacak? Arkadaşlar bu sınav orta derecede olacak. Yani ne çok zor olacak sınav ne de çok kolay olacak. Tam böyle herkesin çalıştığı kadar, e, eşit alacağı puanlar olacak. Yüksek bir ihtimalle. Yani bunu ben sizlere emin yüzde yüz bir şekilde konuşmuyorum ama yüksek bir ihtimalle bu böyle olacak. Bunları neye göre dayanarak söylüyoruz? Dostlar şimdi kaç seneden beri yaklaşık, e, her senenin verileri yayınlanıyor vesaire, biz de Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yayınladığı verilere göre sizlere bunu söylüyoruz. Yani bu sene bursluluk sınavına bakıyoruz. Bursluluk sınavı da gayet orta derecede bir sınav oldu. Herkesin, e, çalıştığı kadar yapabildiği bir sınav oldu. Ve bu sene L G S'nin de o şekil olacağını düşünüyoruz. Ve bunu tabii ki sadece bursluğa göre değil, söylediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı veriler yayınlıyor L G S sonrası. Bu verilere göre de yine yaptığımız analizlere göre bu, bu seneki L G S sınavının orta derecede, yani çalışanın, e, çalıştığı kadar alabileceği bir, e, puan, kazanabileceği bir sınav bekliyor iki bin yirmi beş L G S için. Yani siz ne kadar çok çalışırsanız bir o kadar da puanınız artar. Aşırı zor bir sınav olmayacak, aşırı kolay bir sınav olmayacak. O nedenle sıralamalar bundan etkilenmeyecek. Aslında en önemli konu da bu. Sınav çok kolay olsaydı sıralamalar birbirine, e, çok yakın oluyordu. İşte burada devreye aslında standart sapmalar vesaire çok fazla şey giriyordu. Ama bu olsa bile çok az olacak. Yüksek bir oran olmayacak. O nedenle siz içiniz, e, rahat olacak bu konuda. O yüzden hani L G S sınavı dediğim gibi orta düzeyde bir sınav olacak ve bu da gayet güzel bir şey. Kötü bir şey değil. Kolay da olmayacak çünkü veya aşırı zor olup sizleri de sıkıntıya sokmayacak bir sınav olacak. O nedenle dostlar bence sevinmelisiniz. Dediğim gibi link açıklamada olacak. Deneme linki, e, ve başarı kitabı linki açıklamada olacak. Kesinlikle kaçırmayın. Sadece bugün özel yüzde yetmiş beş indirim yaptık. Yarın yine fiyat yar-, yenilenecek. O nedenle, e, bir bakın derim. Dostlar sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarımız gelecek. Bugün de gelecek. E, görüşürüz.